Merhaba arkadaşlar, İsveç'in Stockholm şehrinden herkese selamlar. Bugünkü konumuz anksiyete kaygı bozukluğu konusu. Yani panik olma, panik hali konusu. Anksiyete kaygı bozukluğu beynimizin bize verdiği yanlış e, tehlike var signalı. Ve bu tehlike var signalına bir reaksiyon olarak e, huzursuz oluruz, endişeli oluruz. Bazen ölüme gibi, hani ölüm yaklaşıyor gibi çok ağır endişeli bir durumla üzbeüz kalabiliriz. Şimdi arkadaşlar küçük bir test yapacağız ve bu testin sonucunda puanlarınızı toparlayarak e, sizde herhangi bir formada e, anksiyete kaygı bozukluğu probleminin olup olmadığını tespit edecek ve bulunduğunuz şu durumda kendinize nasıl yardım edebilirsiniz konusunda konuşacağız. Şimdi sorular gelecek ve sorulara dört cevap alternatifiyle cevap vereceksiniz. Hangi alternatifi seçtiyseniz onun puanı bir kağıta yazın. Çünkü sonunda toparlayarak toplam puan almanız gerekiyor. bir. E, kendimi gergin, heyecanlı, endişeli hissediyorum. Alternatif bir, yani bir puan olacak sonunda bu. Alternatif bir, hiç böyle hissetmem. Alternatif iki, haftada bir kez böyle hissedebilirim. Alternatif üç, haftada birkaç kez böyle hissedebilirim. Alternatif dört, günde birkaç kez böyle hissedebilirim. İkinci soru. Endişe verici olmaktan ve diğerlerini de endişelendirmekten kaçınamıyorum. Bir şeyler yapıyorum ama beceremiyorum. Alternatif bir, hiç böyle olmam. Alternatif iki, bazen veya haftada bir kere böyle olurum. Alternatif üç, haftada birkaç kez böyle olurum ve alternatif dört, gün ərzində bir günde birkaç kez böyle olabilirim. Durum dört. O kadar çok huzursuz oluyorum ki hatta bir yerde oturmaya bile zorlanırım. Dört alternatif var. Birinci alternatifte hiç böyle bir durumda olmazsınız. İkinci alternatifte evet, e, bazen oluyor böyle, haftada bir kez belki. E, üçüncü alternatifte e, haftada birkaç kez bu durumda olabilirim ve dördüncü alternatifte e, her gün, gün ərzində birkaç kez böyle duruma düşebilirim. Ve beşinci durum, çok asabiyim, çok rahatsız edilebilir durumda oluyorum ve çok küçük şeylere reaksiyon gösteririm, ağlarım, bağırırım ve E, herkes evde bu durumdan rahatsız. Cevap alternatifi bir, hiç böyle olmam. Cevap alternatifi iki, bazen böyle olurum, belki haftada bir kez. Cevap alternatifi üç, e, evet böyle olurum, haftada birkaç kez böyle olurum. Ve cevap alternatifi dört, evet böyle olurum, e, hem de her gün birkaç kez böyle olurum. Ve nihayet sonuncu durum, konuştuğumuz durumlar vardı ya, bu benim günsel hayatımı çok etkiliyor. İlişkilerimi çok etkiliyor. İş ortamımda iş arkadaşlarımla ilişkilerimi çok etkiliyor. Herkes benden uzak durmaya çalışıyor. Cevap alternatifi bir. Hiç böyle bir durum yok. Cevap alternatifi iki. Evet bazen oluyor. Ve cevap alternatifi üç. Evet haftada birkaç kez böyle olabiliyorum ki etraf benden uzak durmaya çalışır. Ve cevap alternatifi dört. Ben her gün böyleyim. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi cevap alternatiflerine uygun olarak hangi cevabı seçtiyseniz onları bir puanlama olarak algılayın ve toparlayın. Toplam olarak dört altı arası puanınız varsa o zaman sizde panik gösterisi, yani anksiyete kaygı bozukluğu problemi yoktur. Sadece hayatın bazı dönemlerinde çok normal olarak e, endişe e, hisleri geçirebilir, endişelenebilirsiniz ve huzursuz olabilirsiniz. Bu da çok normal. Okul ödevleriniz var, çocuklarınız var. Çok stresteyseniz bu duruma bazen düşebilirsiniz. Ama bu sizde e, anksiyete kaygı bozukluğu hastalığın olması demek değil. Sadece o an için bulunduğunuz durumda e, strese karşı daha hassassınız, daha alımlısınız ve o yüzden endişe, huzursuzluk hissedebilirsiniz. Ama bu çok geçici. Tabii karşısını alamazsanız, uzun süreli bu durumda kalsanız kalıcı bir şekilde daha ağır formada anksiyete kaygı bozukluğu gelişebilir sizde. Puan yedi ve on bir arası puanınız varsa o zaman e, sizde anksiyete kaygı bozukluğu problemi e, çok hafif bir formada var. Belirsiz ve huzursuz hissedebilirsiniz ama hiçbir sebep olmadan. Yani çok fazla stresiniz yok, çok çalışmıyorsunuz. Yani bunun için belirsiz ve huzursuz olmanız için öyle ciddi bir sebebiniz yoktur. Ama e, yersiz yere huzursuz, rahatsız ve endişelisiniz. O demek ki sizde çok hafif e, anksiyete, kaygı bozukluğu problemi vardır. Bu durumda e, kendin kendine yardım edebilirsin. E, iyi uykuyla, e, kendine vakit ayırmak, farkındalık çalışmalarıyla, Veya stresi idare etmeyi öğrenmekle. on iki on yedi arası puanınız varsa o zaman sizde orta ağır e, anksiyete kaygı bozukluğu vardır. Orta ağır anksiyete bozukluğu zamanı hem kendinin kendine yardım etmen gerekiyor, hem kendin kendine yardım etmen gerekiyor ve hem de aynı zamanda profesyonel yardım alman gerekiyor. Psikologla buluşup e, psikoterapi yani davranışsal terapi alman gerektirebilir ve hem de ilaç tedavisi gerektirebilir. Ve sonunda on yedi yirmi dört arası puanınız varsa sizde ağır formada e, anksiyete kaygı bozukluğu vardır ve kendinize yardım etmeniz bu durumda arkadaşlar çok zor. Profesyonel yardım almanız gerekiyor. Yani hem psikoterapi yani davranışsal terapi ve ilaç tedavisine hemen başlamanız gerekiyor. Başladıktan sonra kendinizi iyi hissetmeye başladıkta e, o zaman kendinize nasıl yardım edeceğinizi de öğrenirseniz daha faydalı olur. Ama e, başlangıçta e, ilk önce profesyonel yardım e, daha mantıklı başlangıç için tabii. Peki kendine yardım ne? Kendime e, anksiyete bozukluğu problemi yaşıyorsam nasıl yardım edebilirim? E, bir. Durumun tehlikeli olmamasını kabul edin. Yani ne hissedersen et, nasıl korkarsan kork, huzursuz, endişe içinde olursan ol, kabullen ki bu beyninin yanlış alarmı. Yani beynin seni aldatıyor. Gerçekte hiçbir tehlike yok. Mantığınla düşün, anla ve kabul et. iki. Endişe, korku sinyali geldiği anda kendini durdur ve derin nefes al ver. Bununla parasempatik sinir sistemini etkilersin ve sakinleşmene neden olursun. üç. E, bir şekilde, disiplinli bir şekilde fiziki harekette olmaya, fiziki aktif olmaya yönlen. Hareket zamanı arkadaşlar vücudumuz stres hormonları daha çabucak dışarıya atıyor ve aynı zamanda mutluluk hormonları salgılıyor. dört. E, panik, endişe hissettin mi? Hemen hemencik sevdiğin bir şeye odaklan. Konsantrasyonunu, odağını tam toparlayacak bir aktive yapmaya çalış. Diyelim dans etmeyi seviyorsun. Panik, endişe sinyali geldiği anda hemen dans etmeye yönlen. Veya diyelim sevdiğin bir kitap var, onu okuyorsun. Panik, endişe durumu başladığı anda kitabı okumaya başla. Bütün konsantrasyonun oraya gittiği için beyninin korku sinyalleri zayıflayacak ve e, normale döneceksin. Beşinci. Negatif, seni endişeye sokan, seni paniğe sokan, seni huzursuz eden fikirlerine inanma.
O fikirleri hep sorgula. Yanlış mı doğru mu diye hep sorgula. Mesela seni endişeye sokan o fikir ne kadar hakikate uygun bir fikir. E, o an için ne kadar çok real, ne kadar çok doğru olan bir şey. Kötü halde ne olabilir? Şöyle sorgulaya sorgulaya kendin de göreceksin ki o an için endişelenmen için hiçbir esas yok. O zamanda düşün. Sen değil de bir arkadaşın, bir başkası o durumda olsa o arkadaşına ne gibi öneride bulunursun? O arkadaşına nasıl yardım edersin? O arkadaşının nasıl düşünmesini istersin? Kendini o arkadaşının yerine koy ve kendine de aynı türlü davran o anda. E, altı. Sıcak şeyler çok sakinleştirici. O yüzden korku, endişe durumu başladığı anda veya sıcak bir içecek iç veya güneşe çık. yedi. Uykunu düzene sok. dokuz saat devamlı uyumak çok önemli. sekiz. Doğru yiyecekler seç. Çok fazla tuzlu, çok fazla tatlı, çok fazla yağlı bu türlü e, sağlık için zararlı yemeklerden uzak dur. dokuz. Yaşam tarzını doğru seç. Yani gündelik yaşam tarzında seni strese sokan, stres yaratıcı, e, asap verici, çok fazla enerji bozukluğu yaratan durumlardan kendini uzak tut. Nihayet on. Endişe hakkında bilgilerini artır. Endişe anında vücutta neler olduğunu, beyninin seni nasıl şaşırttığını, nasıl yanlış alarm vererek e, sana e, yersiz korku yaşattığını e, anla ve çok oku, çok bilgilen ki gittikçe e, çoğu zaman korku ve endişenin yersiz olduğunu daha çok anlayacaksın ve böylelikle kendine yatırım yapmış olursun ve sakinleşmeye başlarsın. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu izleyen, seyreden herkese sonsuz teşekkür ederim. Sonunda e, kanala abone olmayı, beğeni düğmesine beğendiyseniz tabi tıklamayı ve fikir ve düşüncelerinizi bize yazmayı, bana yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.